Vedat Milor'un yemek ve cinsellik arasındaki derin bağı vurgulayan sözleri bir kez daha dikkatleri üzerine çekti. Ünlü ismin bu iki duyusal deneyimi Eros olarak tanımlaması sosyal medyada geniş yankı uyandırdı. Milor'a göre yemek ve cinsellik insanın en temel haz kaynaklarından biri ve bu iki deneyim birbirini tamamlayarak yaşamı zenginleştiriyor. Milor, bu iki kavramı belli bir hazzı en üst düzeye çıkarma arayışının farklı tezahürleri olarak görüyor. Yaşın ilerlemesiyle birlikte cinselliğin yerini yemeğe bırakması bu görüşü destekler nitelikte. Şef, hem yemeği hem de cinselliği, duyguları harekete geçiren ve paylaşılan deneyimler olarak tanımlıyor ve bu deneyimlerin erotik bir hazzı olduğunu vurguluyor. Milor'un bu açıklamaları sosyal medyada hem ciddi hem de esprili yorumlara neden oldu. Kimileri şefin bu görüşüne katılırken, kimileri de konuyu daha eğlenceli bir açıdan ele aldı. Ancak Milor'un sözleri, yemek ve cinsellik arasındaki karmaşık ve derin ilişkiyi bir kez daha gündeme getirerek bu konuda yeni tartışmaların başlamasına neden oldu.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.